Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Zafer bizi çağırıyor.
Minyonlar doldu.
Son ağıtlarını çalma zamanı. Staccato! Staccato! Ben asla ıskalamam. Staccato! Onlar için kusursuz bir ölüm sanatı yazacağım.
Bağlantı kesiliyor.
Staccato! Bu kutunun içinde ne olduğunu görmek ister misin? Sanatıma şahit ol. Her birine müzikal bir ölüm yaşatacağım. Staccato! Staccato! Görüş alanından çıksam bile mermilerim seni bulur.
Toplan! İlk kan. Düşman katledildi.
Şu işi çabucak halledelim. Uzun parçalar canımı sıkıyor. Staccato!
Takımın kaplumbağayı katletti.
Ses tellerin kemanımın telleri olacak. Kıyamet Senfonisi.
Mini haritaya dikkat.
Sadece kendim için savaşırım. Başkası için değil.
Harika oyun.
Kıyamet Senfonisi.
Altında öndesin.
Hedef görünecek.
Düşman katledildi.
Bak bu tonu sevdim işte.
Bağlantı kesildi.
Kıyamet senfonisi.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
İniltilerinle müziğimi bölme.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Kıyamet senfonisi.
Düşman katledildi. 2'de 2. Saldır! Düşman katledildi. Bir kuleyi yıktın.
Staccato. Ölmek nasıl bir şey merak ediyorsan, keman kutuma dokunman yeterli.
Düşman katledildi. Düşman kaplumbağayı katletti. Geri çekil. Tamam. Toplan.
Kıyamet senfonisi.
Düşman katledildi. Toplan.
Şu işi çabucak halledelim.
Anlaşıldı.
Uzun parçalar canımı sıkıyor.
Saldır! Toplan! Toplan! Bir düşmanı katlettin. Geri çekil. Tamam.
Ölmek nasıl bir şey merak ediyorsan, keman kutuma dokunman yeterli. Staccato!
Katledildin. Geri çekil.
Sanatım bitemez.
Saldır! Tamam. Toplan!
Bu müzik durmayacak. İntikamım da öyle. Staccato!
Geri çekil!
Staccato! Staccato! Onlar için kusursuz bir ölüm sanatı yazacağım.
Geri çekil! Geri çekil!
Bu kutunun içinde ne olduğunu çıkartayım.
Anlaşıldı.
Kıyamet senfonisi.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
A'dır.
2'de 2. Kuleniz yıkıldı.
Henüz benim yüzümü bölme.
Kuleniz saldırı altında. Takımın kaplumbağayı katletti.
Ses telli. Kıyamet senfonisi.
Geri çekil. Anlaşıldı.
Sanatıma şahit ol. Staccato! Sadece kendim için savaşırım.
Saldır!
Başkası için değil. Staccato! Hedef görünürde.
Düşman katledildi. Seri katil.
Mükemmel mermim için mükemmel bir israfsın.
2'de 2.
Bak butonu sevdin işte.
Saldır! Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Kuleniz düşman seri katile bağladı.
Anlaşıldı.
Takımın bir kule yıktı. Kuleniz saldırı altında.
Takımın bir kule yıktı. Toplan! Toplan! Tamam.
Görüş alanımdan çıksam bile mermilerin seni.
Saldır! Kuleniz saldırı altında. 2'de 2.
İniltilerinle müziğimi bölme.
Toplan!
Bu kutunun içinde ne olduğunu görmek ister misin? Staccato!
Takımın kuleniz saldırı altında. Toplan!
Görüş alanımdan çıksam bile mermilerin seni bulur.
Kuleniz yıkıldı.
Feryatların sağır edici.
Saldır! Tamam.
Sadece kendim için savaşırım. Başkası için değil.
Saldır! Tamam.
Staccato!
Toplan!
Kıyamet Senfonisi.
Saldır! Buraya kadar. Rakipsiz.
Mükemmel mermim için mükemmel bir israf.
Lord'u takip et. Takımın bir kule yıktı.
Sanatın güzelliği. Şu işi çabucak halledelim. Uzun parçalar canımı sıkıyor. İniltilerinle müziğimi bölme.